Pazar bomboş.
Hangi atlı olan çıktı? Gölgeden yürüyebilir misin?
Öyle mi?
Şuradakinden alalım. Şurada var.
Ablacığım bir şey sorabilir miyim? Çok kısa. Ee, Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başına kayyum olarak geçmesini ister miydiniz?
Vallahi hiç yorum yapmayayım ben.
<laughs> Neden?
<laughs> Yok yok, yorum yapmayayım.
Sağ ol. Bir şey sorabilir miyim? Çok kısa.
Yok, röportaj yapmak istemiyorum. Şimdi söyledim daha. Sizin önünüzden geçtim.
Aa.
Evet, röportaj yapmak istemiyorum.
Ha, evet ben sorayım.
Evet.
Ha, tamam. <laughs> Bu siyasi ama.
Siyasi mi?
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başına kayyum olarak e, geçmesini ister miydiniz diye
Hiç girmiyor.
Hayır.
soruyorum.
İstemem.
Vallahi AK Partiliyim. E, olmasını isterim.
Neden mi? Aynen.
E, Kılıçdaroğlu geçsin. Evet.
Ben geçmesin istemem.
Neden?
Geçsin. Nedeni yok. Kendisini hiç sevmiyordum. E, bu olaylardan dolayı geçsin bence. Evet.
Size sorayım.
Ne diyor? Ne diyor?
Yok.
Geçmedi mi?
Geçmesin mi diyor?
Geçmesin.
Neden peki?
Yani ben AK Partiliyim. Tayyip geçti geçeli başa. Vallahi bayağı bir yol kat etti yani.
Yok yok, Kılıçdaroğlu C H P'ye kayyum olarak atansın mı diyor.
Atanmasın.
Heh, neden?
E, hiç başaramadı bir şey. Yani onu demek istiyorum. Yani zamanında da C H P baştaydı ya. Hani ne yapabilmiş, ne yapmış? Onu demek istiyorum. Yine de başa geçse hiçbir şey yapamaz.
Teşekkür ederim.
Geçti de geçmek istedi. Yine oy vermediler. Yani boşa çabalar diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> İyi günler. Aydın Haberleri ve Voxpop.
Size de soralım mı?
<laughs>
Şurada kalsak insanlar gelse gelse biz onlara sorsak olmaz mı yani?
Ay bir ağacın gölgesi ne kadar güzel ya Rabbim.
Bir de bunu kesiyorlar.
Ablama sorayım. Ablacığım. Ablacığım bir şey sorabilir miyim çok kısa? Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başına kayyum olarak atanmasını ister miydiniz?
Ne bileyim gülüm ben öyle şey, şey demem ben. <laughs> Cevap veremem.
Tamam, sağ olasın. Ablam sana sorayım mı?
Evet, siyasi biz şey etmeyi gülüm.
Sevmiyoruz yani. Tamam.
Pek şey etmiyor.
Sağ olasın.
Kim hayırlısı o geçsin.
Tamam. <laughs> Ay. Kolay gelsin kızlar. Abicim. Abicim. Bir şey sorabilir miyim çok kısa? Abi sana sorayım çok kısa. C H P'nin başı, Kılıçdaroğlu C H P'nin başına kayyum olarak atanmalı mı sizce?
Gelmeli.
Gelmeli diyorsun. Niçin?
Özgür Özel'den hiçbir şey olmaz.
Öyle düşünüyorsun.
Evet.
AK Partili misiniz?
Efendim?
AK Partili misiniz? C H P seçmeni misiniz?
Hayır, C H P'li.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Merhabalar, bir şey sorabilir miyim? Çok kısa. Ay tamam. Sıcak, çok sıcak. Dedeciğim bir şey sorabilir miyim? Çok kısa.
<laughs> Kamera.
Kılıç, Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başına kayyum olarak atanmasını ister miydiniz?
Yok öyle şeylere, siyasete girmiyorum.
Sevmiyorsunuz, tamam. Ay ben karşıya geçiyorum. Allah yardım etsin. Koli gelsin. Çok sıcak. Merhabalar efendim, bir şey sorabilir miyim? Çok kısa. Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başına kayyum olarak atanmasını ister miydiniz?
Hayır. Hayır, sevmiyoruz onu.
Bereket versin.
Şimdi yıllardır mahvetti partiyi. Sevmiyoruz. Ebru, iki çift sen de söyle.
Ebru Hanım lütfen. Hemen size de sorayım.
<laughs> Eğer gelirse bir daha C H P'ye oy vermeyiz. Sevmiyoruz çünkü mahvetti partiyi.
Aynen. Peki şu an kayyum olmayı kabul etmesini nasıl karşılıyorsunuz şu an?
Çıkarcılık başka hiçbir şey değil. Koltuk sevdası. Söyleyebilecek başka bir şeyimiz yok.
Teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.
Aydın Haberleri ve Vakıfa. Merhabalar, bir şey sorabilir miyim ablacığım?
Buyurun çocuğum.
C H P'nin başına, Kılıçdaroğlu'nun C H P'nin başına kayyum olarak atanmasını ister miydiniz?
Hayır, kesinlikle hayır.
Neden?
İstemiyoruz, yeter. on üç yıl onu denedik. Başımıza taşıdık. Yeter. Haddini bilecek. yetmiş yaşından sonra emekliye ayırıyorsunuz insanlar. yetmiş altı yaşında adam niye geçsin daha? İstemiyoruz.
Peki kayyum olarak geri dönmeyi kabul etmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
O zaten bir terbiyesizlik. Onu çıkıp orada hayır bu kurultay temiz demesi gerekiyor. Başka hiçbir şekilde değil. Haddini bilecek herkes. Biz taşıdık onu, yeter. Hak, hukuk, adalet de yürümüş. Hakkı, hukuku, adaleti kendine aramış.